Merhaba arkadaşlar, Dark Games'e hoş geldiniz. Arkadaşlar, size bugün tabii ki de redstone devrelerinden bahsedeceğim. Redstone'lara ilgim vardır da fakat o kadar fazla anlamam. Bir asansör yapayım dedim. O kadar çok uğraştım ki. Arkadaşlar artık yapamıyorum. Teleportlu. Şu command, command block'la teleportlu yaptım. Arkadaşlar ilk önce size redstone devrelerinden gece olmasını engelleyen bir makine öğreteceğim. İlk önce söylüyorum. Mesela time set night yapalım. Hatta tam on beş bin gibi olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şunu şuraya çekeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an saati bin yap diyor. İsterseniz time set yüz elli de yapabilirim. Tam akşam olma üzereyken yani bin beş yüz. Gördüğünüz gibi hala sabah yapıyor. on beş bin yapıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt hemen. Ama on sekiz bin yaparsak daha etkili oluyor. Direkt algılıyor. Direkt. Gördüğünüz gibi hiç gece olmasına imkan vermiyor. İlk önce bu devreyi anlatacağım. Devre tam şunun için şu anda açmak istiyorum. Açmak istemiyorum gerçi. Devrenin yapılımını anlatacağım direkt. Arkadaşlar bir ilk başta give kendi adınız, benim Sunlight yirmi yüz otuz yedi veya da isterseniz Minecraft, bir dakika, Minecraft Creative nedir ya? İki nokta üst üste command alt dire block derseniz tekrar gönderir. Ama e, kendinize göndermek için direkt isterseniz I D de yazabilirsiniz. yüz otuz yedi. Gördüğünüz gibi böyle de gönderiyor. İlk olarak güneş sensörünü alıyoruz ve şuraya koyuyoruz. Şurayı deliyoruz. Tam buraya bir tane redstone torch'u koyuyoruz. Kızıltaş buraya olacak şekilde. Şurayı da deliyoruz. Ve command block geliyor. Arkadaşlar direkt gece yapayım şu an.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bilinmeyen komut dedi. Gördüğünüz gibi. İlk olarak time set slash da var. Onu koymayı unuttum. Basmadık klavyeye. Time set e, sıfıra getirsin. Tamam diyoruz. Diğer devreyi kırıyoruz. Şu an tam olarak olması lazım. Gördüğünüz gibi şu an çalışmadı fakat birazdan devre kesecektir kendini, elektriğini. Etkili olması için şu şekilde yapabilirsiniz. Şunun üstüne shift'e basarak koyun. Şu şekil. Ben bu şekilde koymanızı tavsiye ederim. Bu şekilde koyduğunuzda daha rahat algılayacaktır. Çünkü güneş enerjisini e, algılaması daha hızlı olur. Oranla daha hızlı olur. Hani on beş bin yaptık. Gördüğünüz gibi direkt sabah yaptı. Bu şekilde daha şey yapabilirsiniz. Sensörü. Daha güçlü bir halde. Şimdi ben buradaki devreyi de kuracağım. Buraya değil. Bir ileri. Kapatalım. Arkadaşlar şunu unutmayın ki ışık taşı etrafında olmazsa daha zor algılar. Şimdi arkadaşlar sıra geldi otomatik kapı yapımına. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Fakat şu an bizim kanalımız daha yeni olduğu için yeni şeylere adım atmaya çalışıyoruz. Başlıyorum arkadaşlar. Şöyle uzaklaşalım azıcık. Şöyle iki blok kazıyoruz. ikiye iki şeklinde. Şuraya bir, iki, üç. Bu tarafa da bir, iki, üç şeklinde kazıyoruz. Alt tarafında iki, bir, iki. Şu kısım ilk ka- kazdığınız yerde şu kısımları da kırıyoruz. Ve buralara kızıl taş yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu üste koymuyorum. Oraya redstone torch koyacağız arkadaşlar. Ama şunu şu şekilde gelmemesine özen gösterin, yoksa çalışmayabilir. Şu şekil. İlk olarak şuraları ışık taşıyla kapatın ki, çünkü ışık taşı gördüğünüz gibi, bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi redstone elektriğini geçirebilir. Bu yüzden ışık taşını kullanmanızı tavsiye ederim. Nether'a gittikten sonra rahat bir şekilde.
Şu şekil geldi sandım. Bir dakika. Şurayı bir çalıştırmaya çalışayım arkadaşlar. Tam emin değilim çünkü orada. Çalışmadı. Çalışmadı. Aa, bir dakika. Şunu şuraya koyuyoruz. Tam olarak. Arkadaşlar şurayı unuttum. Farklı bir şekilde yapıyorduk ama tam hatırlayamıyorum şeklini. Repeater koyuyorduk galiba. Tam emin değilim. Ama biz şu anlık şu üst tarafı kıracağız. Çünkü tam olarak hatırladığım bu şekil. Bunu kendim yapmıştım. Şu şekil. Pardon. Mouse'um biraz dandik. Kaydırıyor. Evet arkadaşlar, şu kısımda basınç plakalarını yerleştirdiğimiz anda ve şuralara istediğimiz bloğu döşediğimiz anda işlem bitmiş olacaktır. Kapımız hayırlı olsun. Yeter. Şimdi size kalan kapının etrafını kapatmak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her türlü çalışıyor. Otomatik Cobblestone Generator. Yani Cobblestone Generator demeyeyim de e, bir şekil dümdüz ileri açtığınız anda beklersiniz, beklersiniz, beklersiniz. O çalıştırıcıkça gider. Siz durdurursunuz makineyi, kapatırsınız. Kaza kaza gelirsiniz. Hani madenlere hiç gidesiniz olmaz. Hani bu şekilde diyorum. Bir dakika arkadaşlar, videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Tabii siz beklemediniz. Direkt videoyu kestiğim için ben. Arkadaşlar anlatmıştım en son bunu. İşte böyle çalışıyor. Şimdilik bu kadar. Yani şimdilik bu kadar. Yeni redstone devreleri bulduğum zaman sizlere sunacağım. Aslında şu an aklıma bir fikir geliyor ama videoyu keselim. Çünkü on dakika olacak. İnternetimin de hızı yüksek olmadığı için şu anda en fazla on dakikalık videoyu beş dakikada falan koyuyorum ama bayağı zor. Hani onun ayarlarını atacağım. Introyu yerleştireceğim. İnternetten intro. Ondan sonra arkadaşlar öyle işte. İkinci videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.